Evet sevgili çocuklar, bugün size farklı bir başlangıç yaptık.
Allah Allah, bu çocuklar <laughs> düşmüyor.
Sıçrıyoruz. 2, 3, 4. Şimdi geriye doğru 1, 2, 3, 4. Tekrar 1, 2, 3, 4. Tekrar geri 1.
Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yürütülen Türkiye Sportif Yetenek Taraması ve Spora Yönlendirme kapsamında düzenlenen Yeteneğini Keşfet Eğitim Programı'na hoş geldiniz.
Merhaba sevgili çocuklar. Sevgiyle merhaba diyoruz. Bugün yine Fatih ve Ece ile beraberiz. Gençlik ve Spor Bakanlığımızın hazırlamış olduğu Yeteneği Keşfet programıyla ısınmaya başlayacağız. Ama bugün ısınmamızı Ece hocamız, Ece öğretmenimiz yapacak. Şampiyonlar şampiyonu, güzeller güzeli Ece'yi davet ediyorum sahnesine. Ve bugün benle Fatih de Ece'nin öğrencileri olacağız. Evet sayın öğretmenim, hazırsan herhalde baş bölgesinden mi başlarız? O zaman başlayabiliriz. Başımızı sağa. Ben Ece ne yaparsa onları tekrar edeceğim. Fatih sen de aynısını yap. Sola, sağa, tekrar sola. Evet, öne mi? Başımızı öne, arkaya, öne, arkaya. Son kez öne yapalım. Son kez arkaya yapalım. Ve ellerimizle başımızı hafif sağa doğru esnetiyoruz. Şimdi sola doğru, diğer tarafa. Ece öğretmenim en güzelini yapıyor. En doğru tekniği gösteriyor bize. Şimdi öne doğru ve arkaya mı geçiyoruz? O zaman ellerimiz başımızı arkaya doğru esnetiyor. Şimdi kola geçiyoruz. Omuzlarla mı başlayalım bugün öğretmenim? Şöyle biraz öne çevirelim mi? Hadi bakalım, benim biraz da sırtım böyle esnemesi, ısınması gerekiyor sanırım. Böylesi daha iyi oldu bizim için. Evet, öne doğru. Geriye çeviriyoruz. Ece öğretmenim geriye diyor. Geriye doğru çeviriyoruz.
Evet. Şimdi kolları mı yapıyoruz? Peki öncesinde Fatih ve ben nasıl öğrencileriz? Bence çok iyi, süpersiniz dedi Ece öğretmenim. Güzel öğrencileriz. Biz de güzel öğrencileriz. Hazır mıyız? Başlayalım o zaman. Öne doğru çeviriyoruz. Ece öğretmenimin dediği gibi. Kaç tane yapıyoruz Ece öğretmenim? 5 tane mi? O zaman şimdi geriye doğru. 2, 3, ben de Ece öğretmenim dediğini tekrarlıyorum. 4, 5. Şimdi sol kola geçiyoruz sevgili çocuklar. Ece öğretmenim sol kolu öne çeviriyor. 1, 2, 3, 4 ve arkaya mı? Arkaya doğru 1, 2, 3, 4 ve 5. Öne doğru mu çeviriyoruz? Hızlandıralım mı bugün? Bugün sanki biraz daha hızlı çevirsek. Ne diyorsunuz Ece öğretmenim? Hiçbir ricasını kırmıyorsun öğrencinin. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve arkaya 1, 2, 3, 4, 5. Geçen Fatih öğretmenim, o zaman Fatih öğretmenimiz yaptırdı. O zaman öğretmenimizdi. Şimdi ikimiz de öğrenciyiz ama. Bir hareket yapmıştık. Kolları öne ve arkaya doğru çevirmiştik. Tahmin ediyorum herkes artık çalışmaya başladı, öyle mi? Bence herkes yapabilecek artık bu hafta. Hadi bakalım. Biri öne, biri arkaya. Biri öne, biri arkaya. 3, 4 ve 5. Şimdi öbür tarafa. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Omuz bölgemizi bitirdik sanırım. Ellerimizi yapalım. Hazır. Çeviriyor muyuz? Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Güzelce daire çiziyoruz. 8, 9 ve 10. Şimdi evet. Parmaklarımız yukarıya bakacak şekilde esnetiyoruz, geriye doğru çekiyoruz. Ama dirseklerimiz, kolumuz düz bir şekilde. Parmaklar aşağı mı dönüyor şimdi? Parmakları aşağı doğru çeviriyoruz. Ön kollarımızı esnetiyoruz. Süper. Diğer el mi? Parmaklar yukarıda mı peki? Parmaklarımız da yukarıdaymış. 1, 2, 3, 4, 5 ve aşağı doğru çeviriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Ece öğretmenim, ele mi geçiyoruz? Hadi bakalım. Evet, ilk önce büyük daire çizerek çeviriyoruz dedi Ece öğretmenimiz. Biz de aynısını yapıyoruz. Öğretmenimizi can kulağıyla dinliyoruz. Öğretmenimiz ne dediyse aynısını en iyi şekilde tekrar ediyoruz. Şimdi diğer tarafa. Evet, 1, 2, 3, 4, 5. Ece öğretmenim, ben buralarımı çok güzel ısıttım. Bir de esneyeceğiz sanırım. Sağa doğru esniyoruz. Fatih, sen benden daha çok esniyorsun. Daha esneksin. Evet, diğer tarafa, hatta ellerimizi serbest bırakıyoruz dizlerimize doğru. Şimdi Ece öğretmenimizi dinliyoruz ve eğiliyoruz. Ellerimiz dizlerimizde. Benim tahminim dıştan içe başlayacağız. Evet, dıştan içe başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi içten dışa doğru mu sevgili Ece öğretmenim? Evet, içten dışa doğru. 1, 2, 3, 4 ve 5. Dizlerimizi de ısıttık. Şimdi ayak bileklerimizi gösterdi Ece öğretmenim. Ayak bileklerimize geliyoruz. Evet. Dışarıdan içeriye mi? Dışarıdan içeriye diyor Ece öğretmenimiz. Hazır, başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. İçten dışa doğru. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi diğer ayak. Evet. İçten dışa doğru. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi dışarıdan içeriye doğru. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sanırım esnemelerimiz kaldı sadece. Ece öğretmenim, biz Fatih'le akıllı öğrenciler miyiz? Her dediğini yapmaya çalışıyoruz. Fatih, biz de 5 yıldız peki aldık. Süperiz. Evet, Ece öğretmenim bize çok güzel bir ısınma gerçekleştirdi. Şimdi sevgili çocuklar, egzersiz yapma zamanı, ısınmamızı bitirdik. Egzersizleri bugün ben yaptırabilir miyim? O zaman müsaadeni isteyerek ben öne geçiyorum. Teşekkür ediyorum. Bugün bizi çok güzel ısındırdın. Çok güzel bir öğretmenlik yaptın bize. Biz de Fatih'le çok güzel bir öğrencilik yaptık.
Süperdik. Hadi bakalım. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Sadece parmak uçlarımızı kullanıyoruz ki alt baldırlarımızı biraz çalıştırıyoruz bugün. Sağ, hatta dans eder gibi, oyun oynar gibi. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Süperiz. Sağ, sol. Evet, biraz da işte Fatih gibi, dans eder gibi, Ece gibi, Kuğu gibi. Süper. Ve hafif squat yapacağız. Squat yapıp sıçrıyoruz ve tekrar aynı pozisyona geliyoruz. Ama sanki çok yukarıda, en yukarıdaki şeye ulaşıyormuş gibi olabildiğince bütün vücudumuzu uzatacağız. Kollarımız, parmaklarımız orayı yakalamak istiyoruzcasına. Hadi bakalım. Eğiliyoruz. Ellerimiz yanda olabilir. Önemli değil. Sıçrıyoruz. Hoppa. Tekrar kalıyoruz. Hazır mıyız? Bir kere daha. Hop. Hazır mıyız? Bakalım Fatih ne yakalayacak. Hazır. Sıçra. Hop. Armut mu o? Elmaydı. Kırmızı mı? Ece'ye bakıyorum. Hazır. Sıçra. Hop. Ece. Portakal mı? Şimdi biraz da basketbol oynayalım. Yine aynı şekilde eğiliyoruz. Sıçrayıp hop. Topu fırlatıyoruz. Aynı Mehmet Okur gibi. Efendim? Bakalım girecek mi? Mehmet Okur gibi yaparsan girecek. Hidayet Türkoğlu gibi yaparsan girecek. Hadi bakalım. Ben de yapıyorum beraber. Hazır. Hop. Sıçra. Hop. Fırlattık. Benimki girdi. 3'te 3. Bir kere daha. Hazır. Hop. Ah, kaçırdım ben. Direkten düştü. İçinden çıktı. Üçümüz de sıfır çektik. Bence bu sefer üçümüz de basketi atacağız. Hazır. Hazır. Hop. Benimki girdi. Üçümüzünki de girdi. Bir daha. Hop. Girdi. Benimki de girmedi. Ece 1. Önde bizde. Ha, son kez yapıyoruz. Hop. Fırlat. Girdi. Aa, eşitiz o zaman. Bugün eşitiz. Evet. Tekrar şöyle hafif. Yine eller serbest. Olabildiğince yine yukarı sıçrayıp sağa doğru ineceğiz. Ve tekrar dengeyi kuracak şekilde kalacağız. Gösteriyorum. Hop. Sonra tekrar sola. Hop. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Sağa doğru hop.
Bravo Fatih. Sola doğru. Süper. Sağa doğru. Sola doğru. Süperiz. Şimdi biraz geriye doğru sıçrayacağız. Hop. Geri ve çapraz. Hazır mıyız? Yerimize geçelim. Fatih, seni biraz yanıma doğru alayım. Evet, biraz daha gelebilirsin. Çünkü geriye doğru sıçrayacağız. Ece, sen de biraz bana doğru gel. Hazır mıyız? Şimdi sağ çapraza sıçrıyoruz. Hazır. Hop. Şimdi bu çapraza sıçrıyoruz. Hop. Bekliyoruz. Şimdi yerlerimiz iyi mi? Fatih, seni biraz daha sağa sıçrıyoruz. Evet, seni alalım oraya. Hop. Biraz daha. Şimdi ortaya doğru. Hazır mıyız? Hop. Evet, süper. Şimdi daha önce de yapmıştık bu hareketleri mi? Squat yapacağız. Kalkarken hop, ayak yukarıda. Göğsümüzü olabildiğince tutacağız. Kalçalarımızı biraz çalıştırıyoruz. Bu tekvandoda işe yarayabilir mi? Bence yarar. Tekvando demişken Servet Tazegül ve Nur Tatar gibi büyük şampiyonlarımızı buradan analım, hatırlayalım ve selam gönderelim kendilerine. Selam gönderiyoruz. Gönderiyor muyuz Fatih? Süper. Evet, hazır. Hafif squat. Kalkarken sağ ayak. Tekrar squat. Kalkarken sol ayak. Vücut dik, tekrar squat. Göğüs önde. Ayak kaldır. İndir. Tekrar squat. Hop. Sol ayak. Ve bu da güzel bir çalışma oldu. Bir sporu daha anımsayalım mı? Eller sevgili çocuklar. Hafif dizleri büküyoruz. Ellerimiz önde. Hop. Boks yaparak sola. Sonra tekrar eller ortada. Hop. Sola doğru. Squat ve boks yapıyoruz. Hazır. Eğil, squat. Hop. Boks. Tekrar. Hop. Tekrar. Hop. Tekrar. Hop. Bir daha. Evet, bir daha. Hızlandıralım mı? Evet, hadi bakalım hızlanıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, Ve bitti. Hemen bitiyor. Ama sporcu dostlarımıza diyoruz ki bu setleri arttırabilirsiniz, sayıları da arttırabilirsiniz. Evet sevgili çocuklar, sevgili Ece, sevgili Fatih, biraz sırt, biraz bel, biraz da kalça çalışacağız. Onun için bizim matlarımız hazır. Siz de evde halının üzerine uzanabilirsiniz ve yüzüstü uzanıyoruz. Evet, öncelikle üst mekik yapacağız. Ellerimizi belimize doğru koyduktan sonra sadece üst tarafımızı kaldırıyoruz. Hazır mıyız? Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Şimdi ellerimizi uzatıp yapalım bunu. Hazır. 1, 2, 3, 4 ve 5. Biraz tutalım mı? Tutalım. 1. Sadece üst tarafı kaldırıyoruz. Evet. Tamamdır. Şimdi ayaklarımızı yine ellerimizi uzatıyoruz. Ayaklarımızı tek tek önce sağ olacak şekilde ama dizlerimizi bükmüyoruz. Dizlerimiz gergin. Kalçamız tamamen yere yapışık olacak. Hiç kaldırmıyoruz. Hazır. 1. Diğer ayak. Evet Fatih, çok iyisin. Sağ. Sol. Sağ. Sol. Son. Sağ. Sol. Ve iki ayak birden. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Sadece ayaklar. 1. Kaldır. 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 Ve kaldırıp biraz tutuyoruz. 1, 2, 3. Kalçalarımız tamamen yere yapışık olacak. Sevgili çocuklar, son 3, son 2, son 1 ve bırakıyoruz. Evet. Şöyle de biraz belimizi geriye doğru esnetelim Fatih. Bakalım, evet, çünkü belimizi çalıştırdık. Şimdi akrep zamanı. Yapalım bir akrep. O zaman dirseklerimizi yere koyuyoruz. Ayağımızı kaldırıyoruz. Sağ ayak. Sonra dizimizi büküyoruz. Aa, akrebe benzedik mi? Evet, indir. Şimdi diğer ayak. Kaldır. Ve dizleri büküyoruz. Aynı akrebin iğnesi gibi. Hop. Tekrar. Kaldır. Ve İğnemizi topluyoruz. Bırak. Bir daha hızlı bir şekilde yapıyoruz. Ve sağ ve sol. Önce düz kaldırıyoruz. Sonra büküyoruz tekrar. Evet, son kez. Hop. Sağ ayağı da yapıyoruz. Ve bitiriyoruz. Beşik zamanı Fatih. Ayaklarımızı uzatıyoruz. Elleri uzatıyoruz. Ayakları uzatıyoruz. Şimdi ikisini beraber kaldırdıktan sonra yukarı aşağı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dizlerimizi hiç bükmüyoruz. Sevgili çocuklar, gördüğünüz gibi Ece ile Fatih bu işi mükemmel yapıyorlar. İşte bu. Tamamdır. Süper, süper, süper. Köpek pozisyonu alalım mı? Hazır. Hazır. Sağ ayağımızı kaldırıyoruz. İndir. Sol ayak. İndir. Sağ ayak. Tamamen paralel olacak şekilde. Sol ayak dümdüz. Vücudum dümdüz. Sağ. Sol. Ve sol ayak, sağ kol. Paralel olacak, dümdüz. İşte bu. Fatih, biraz daha kaldırabilirsin ayağını. Şimdi sol el, sağ ayak. Süper. Arka dizimizi bükmüyoruz. Bir daha. Süper. Ece'ye dönüyorum. Süper Ece. İşte bu. Bir daha. Ve bir daha. Ve çok güzel. Evet. Bugün soğumamızı biraz yerde yapalım mı? O zaman ayaklarımızı açıyoruz. Hafif açıyoruz. Sağa doğru esnemeye başlıyoruz. Düzlerimiz düz. Altları yere yapışacak şekilde. Hafif esniyoruz. Sağa doğru. Evet, çok güzel. Şimdi sola doğru. Evet. Şimdi hafif öne doğru eğiliyoruz. Evet, eğilebiliriz. Hafif soğuma. Evet, süper. Şimdi hafif ayaklarımızı kapatıyoruz. Hafif hafif esniyoruz. Öne doğru. Şöyle daire çizelim mi hafif hafif? Evet, soldan sağa. Ellerimizden de destek alalım sevgili çocuklar. Soldan sağa doğru. İşte bu. İşte bu.
Evet. Çok sırtımızı çalıştırdık sanırım. Şimdi dizlerimizi büküyoruz. Tamamen göğsümüzü dizimize yapıştıracak şekilde eğilelim. Ve Fatih, ellerimizi arkaya koyalım. Kendimizi serbest bırakalım. Tamamen gevşeyelim. Hafif sağa, hafif sola. Evet. Omurlarımızı açıyoruz. Belimizi gevşetiyoruz. Süper. Ve kollarımızı öne uzatalım. Dizlerimizi de biraz geriye doğru çekelim. Avuçlar yerde. Kedi esnemesi yapıyoruz. Omuzlarımızı yere değdirmek için biraz çaba sarf edelim. Ama sevgili çocuklar, acı hissettiğiniz yerde bekliyorsunuz. Hafif ağrıdığı yerde bekliyorsunuz. Ağrıyı, acı eşiğini dinlemek çok önemli. Limitiniz orası olsun. Biraz sağa sola doğru yine hafif küçük küçük yarım daire çizebiliriz. Evet. Ve sevgili çocuklar, sevgili Ece ve sevgili Fatih, yine çok eğlenceli program geçirdik. Bugünkü programımızın da sonuna geliyoruz. Ve her zaman olduğu gibi sizlere bugün de bir sorumuz var. Geçtiğimiz yıllarda kaybettiğimiz büyük bir şampiyonumuz, Boğaz'ın Boğası, meşhur bir boksörümüz. Boğaz'ın Boğası'nı soruyoruz size. Buradan Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun diyoruz büyük şampiyonumuza. Ve sizlere veda ediyoruz. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın, sporla kalın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.